Ömer merhaba.
Merhaba abim.
Ömer, Bitlis olduğunu öğrendim ben senin.
Evet abim, doğru.
Boksör olduğunu da öğrendim.
Evet abi, elhamdülillah.
Zaten belli, spor yapıyorsun, bisepslere bak.
Doğru.
Böyle maşallah. Sen benim gibi ihtiyar nereden buldun böyle ya?
Abi
Sabah sabah işim var gücüm var benim ya.
spor yaparken karşıladık abi.
Ben de gençleri kıramıyorum. Gençleri kıramadığım için peki dedim sana.
Doğrudur abi.
Hatta şimdi yenileceğim bile bile peki dedim ya. Yalnız bak sana şunu söyleyeyim. Ben bedavası yapmam.
Tamam abi.
Ondan sonra bilmem caydım ettim ben böyle duymadım deme. Tamam mı?
Doğru, tamam abi.
Beni yenersen sana ayakkabının kralını alıyorum.
Tamam abi.
Söz mü?
Söz abi.
<clears throat> Hangi marka dersen alacağım. Ben yenersem kesinlikle sigara içmeyeceksin. Kesinlikle ömür boyu spor yapacaksın. Atatürk'ü seveceksin. Tamam mı?
Tamam abi.
Hadi bakalım. Hadi al al al. Başla. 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 Başla bak bak bak. Geliyor. Geliyor. Asıl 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 asıl. Oh. Ömer.
Süpersin abi. Tebrik ederim. <laughs>
Ayakkabıyı alamadın ama kusura bakma.